Akıl Treni Koleji'nde kazanlar birlik ve beraberlik için kaynadı. Kahramanmaraş Akıl Treni Koleji Eğitim Kurumları Muharrem ayı münasebetiyle aşure etkinliği düzenledi.
Akıl Trendimizin kolejimizin düzenlemiş olduğu Muharrem ayı onuruna aşure programını iştirak ettik. Ee, bu mübarek ayın yüzü hürmetine Rabbim ülkemizi, milletimizi, İslam alemini her türlü afatlardan, her türlü tufanlardan, belalardan muhafaza buyurur inşallah.
Akıl Treni Kolejimizin aşure etkinliğine katıldık bugün. Malum pandemi döneminde geçtiğimiz yıllarda böyle güzel hasletleri biraz aksatmıştık. Hem Muharrem ayı vesilesiyle hem de böyle güzel bir günde bir araya gelmek insanlara da biraz moral oldu. Allah ülkemizi, devletimizi, milletimizi bütün kötülüklerden, belalardan muhafaza eylesin Muharrem ayı hürmetine.
Okul bahçesinde düzenlenen aşure etkinliğinde kazanlar birlik ve beraberlik için kaynadı.
Tüm İslam aleminde bugün matem günü aynı zamanda. Tabii böyle olunca yine tüm İslam aleminde o Muharrem'in aşure günü olması ve aşure dağıtımı gerek kurumlarımızda gerek evlerimizde gerçekleşiyor. Ve dolayısıyla biz de burada hep birlikte Ökkeş Çiçek Bey'in Akıl Treni Koleji yöneticilerinin daveti üzerine aşurelerimizi ikram olarak kabul ettik.
Bu tür etkinliklerin birlik ve beraberlik açısından oldukça önemli olduğunu vurgulayan Akıl Treni Koleji Genel Müdürü Mustafa Özsoy şunları söyledi.
Özel Akıl Treni Koleji olarak Muharrem ayının aşure gününde okul olarak böyle bir program düzenledik. Velilerimiz, öğrencilerimiz, misafirlerimizle birlikte güzel bir ortamda e, aşuremizi yaptık. E, herkese de afiyet olsun şimdiden diyorum. Güzel bir aktivite oluyor.
Böyle etkinlikler insanın maneviyat değerlerini artırıyor diyen Akıl Treni Yönetim Kurulu Başkanı Ökkeş Çiçek şunları söyledi.
Böyle mübarek bir günde toplu bir etkinlikte bizi yalnız bırakmayan değerli arkadaşlarımızı, bürokrasideki arkadaşlarımızı, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü, diğer protokoldeki bürokrat arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoş geldikleri, hoş geldin diyoruz onlara. Böyle bir etkinlikte bizlerle birlikte olan değerli velilerime de teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin amacı birlikte kaynaşmak, sosyal, toplumsal, kültürel aktiviteleri bir arada canlı tutmak, gelecek nesillere taşımak. Sonuçta Muharrem ayı, evet hepimiz Müslümanların bir ayı ama insanlar için bir dayanışma, birlik ve huzur günü. Maalesef pandemiden yeni çıkıyoruz. Pandemi sürecinde çıktığımızda insanlarımız böyle bir birlikteliğe, bir özlem duyuyorlar. Biz de bu özlemi bir nebze de olsa gidermeye çalıştık.
Ve böyle bir etkinlikte hem okulumuz sosyal aktivitesi olarak öğrencilerimize ve değerli velilerimize bürokrasiyi bir araya getirdiğimiz için öncelikle çok mutluyuz ve memnunuz. Değerli misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamaya çalıştık. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Aşure gününün güzelliğini paylaşmaktan mutluluk duyduğunu dile getiren katılımcılar ise duygularını şu sözlerle ifade ettiler.
İki buçuk yıldır pandemi sürecinde gençlerimiz e, yani eğitimini tamamlayamadı, tam anlayamadı aslında. E, İnşallah bundan sonra daha iyi bir gelecek sunmak için niyetleniyoruz. Rabbim yolumuzu açık etsin, gençlerin de yolunu açık etsin hepimizin. Yani bütün Türkiye'nin.
Muharrem ayının en önemli etkinliklerinden birisi. Ee, özellikle e, bu etkinlik insanlarımızın bir araya gelmesinde, kaynaşmasında önemli bir etkinlik olarak değerlendiriyorum. Allah kabul eylesin. Ee, daha güzel etkinliklerde inşallah yeniden beraber oluruz.
Bugün güzel bir etkinlik oldu. Etkinliği düzenleyen e, öz, özellikle Ökkeş hocama, e, bu etkinlikte yer alan tüm arkadaşlara e, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu. İnşallah böyle etkinlikler de devam eder. Biz veli olarak bu olaydan bayağı bir memnun kaldığımızı ifade etmek isterim.
Okulumuzda böyle etkinlikler olması güzel oluyor. Pandemi sonrasında zaten ihtiyacımız vardı. Eğlendik, yedik, içtik, gezdik. Güzel oldu. Hepimizin çok hoşuna gitti.
Bugün okulumuzun yapmış olduğu etkinlik çok güzeldi bence. Çok anlamlıydı. Bizim de hoşumuza gitti. Devamını bekliyoruz. Okulumuzun yapmış olduğu etkinlik için çok teşekkür ediyorum.
Okulumuz aşure etkinliğini yaptı. Çok hoşumuza gitti. Hem eğlendik hem de Muharrem ayının maneviyetini yaşadık. Arkadaşlarımızla kaynaştık. Bu tür etkinlikleri çok bekliyorum. Kurum başkanlarımız, müdürlerimiz, öğretmenlerimiz çok iyi insanlar ve devam ettireceğini düşünüyorum.
İlk başta müdürümüze, sonra ise hocalarımıza hepsine teşekkür ediyoruz ve etkinliklerin devamını bekliyoruz.